Değerli katılımcılar ve izleyiciler, deprem yaralarını eğitimle sarıyoruz serimizin 12. günüyle bir aradayız. Seminerlerimizin tüm vatandaşlarımızın katılımına açık olduğunu bir kez daha hatırlatır, YouTube kanalımızdan da takip edebileceğinizi belirtmek isterim. Seminer serimiz kapsamında Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Tiyatro Bölümü Öğretim Görevlisi Abdül Süsler'i oyunculuğa giriş başlıklı konuşmasını gerçekleştirmesi için kürsüye davet ediyorum.
Nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. 6 Şubat günü gerçekleşen, ülkemizi derinden sarsan o üzücü deprem felaketi, ardından gelen sel felaketi gibi o bölgedeki vatandaşlarımıza çok geçmiş olsun diliyoruz. Yaralılara acil şifalar, ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok büyük bir acı ülkemiz için. Bizler de üniversitemiz olarak elimizden gelen tüm çabayı sarf etmeye çalışıyoruz. En iyi bildiğimiz şey eğitim. Bu alanda da tüm hocalarımızla birlikte eğitimle yaralara dokunabilmeyi hedefliyoruz. Alanım oyunculuk olduğu için oyunculuğa dair bir takım şeyler konuşabiliyorum. En iyi bildiğim şey. Ülkemizde ve dünyada günden güne gitgide çok popüler olan bir meslek. Çünkü dijital dünyanın hızla hayatımıza girmesi, insanların eskiden çocuğum topçu mu olsun, popçu mu olsun diye çabaladığı, oyunculuğa pek yakın hissedilmediği yıllardan sonra bugün artık sokağa çıksak, 100 kişiye sorsak, oyunculuk yaptınız mı, bir ajansa kayıtlı mısınız desek, 100 kişiden yaklaşık 80-85'inden şu cevabı alırız. Evet, bir ajansa kayıtlıyım, ben de oyunculukla uğraşıyorum gibi. Çünkü müthiş bir umut dünyası, bir ümit dünyası, hayaller dünyası. Herkes beyaz ekranın önünde olmak, bir üne, bir şana, şöhrete kavuşmak ve tabii ki maddi manevi olarak bunun getirisinden faydalanmak istiyor. Kimseyi de bu alanda haksız görmüyoruz. Ülke ve dünya genelinde, özellikle ülkemizde alaylı olmak ve okullu olmak diye bir kavram var. Bugün sizlerle hem biraz bu kavram üzerinden konuşacağım. Oyunculuk yolculuğu nasıl olmalı, nasıl bir yol izlenmeli, bundan biraz bahsedeceğim. Ve benim inandığım oyunculuk yönteminde de Bu işin önemli temel noktası olan durumdan birkaç egzersiz göstererek bugünkü çalışmayı tamamlayacağım. Bugün 22 Mart, Dünya Mim Günü aslında. Türkiye'nin de çok büyük ustasıdır kendisi, hocaların da hocasıdır. Sevgili doktor öğretim üyesi sevgili Vecihi Ofluoğlu hocamızın da buradan Dünya Mim Günü'nü kutluyoruz. Kendisi üniversitemizin, bölümümüzün kurucu hocalarından bir tanesi. Doktor öğretim üyesi Vecihi Ofluoğlu Beyefendinin de Dünya Mim Günü'nü ve tüm pantomimcilerin Dünya Mim Günü'nü de kutlamak istiyorum. Oyunculuk benim için bir yaşam biçimi. Oyunculuk merkezimize, hayatımızın özellikle çok genç yıllarımızda hayatımızın merkezine koyduğumuz bir meslek. Neden? Çünkü sabah egzersizlerinizle başlamak, öğlen çalışmalarınızla devam etmek, işte derse girmek, eğitiminizi almak, akşam sahneye çıkmak, yan dallarda disiplinlerinde gece dublaja girmek, bu işin eğitimini vermek gibi çok fazla sunuculuk yapmak gibi çok fazla yan dalı olan bir alan. Çünkü hep göz önünde ve sahnede olma durumunuz var. Bunun için de olmazsa olmazı bu işin oyunculukta eğitim. Bugün çok fazla yol var. Gençler bir ajansa kaydolup hemen o ajansla parlamak, bir televizyondaki yarışmadan çıkıp parlayıp ya da bir güzellik yarışmasında yer alıp ya da bir TikTok'ta bir account açıp bir Instagram hesabından, bir YouTube hesabından çok hızlı yol kat edip bunu da oyunculukla taçlandırmak istiyorlar. Bunlar yöntem mi, bunlar yol mu? Evet, bugün dijital çağın, hızlı tüketimin iyice hayatımıza girmiş olduğu yadsınamaz. Bunlara aşinayız. Fakat maalesef şu hızlı tüketim dediğimiz olay bizim mesleğimizde de var. Aslında size ait olan bir şeyi hızla tüketemezsiniz. Bunu anlamamız gerekiyor. Bu kadar hızlı tüketiyorsak aslında o bize ait olmamıştır. Bize ait olan şey için biz çaba sarf ederiz. Hayatımızın belli yıllarını veririz. Bunu eğitimle bir yere getiririz ve artık o sizin olduğu zaman onu o kadar kolay harcayamazsınız. Bugün dijital dünyanın, yine söylüyorum, mesleğimize, oyunculuk mesleğine, sinema sektörüne Toplumun önünde olduğumuz, göz önünde olan mesleklere aslında ciddi bir zarar verdiğini görüyoruz. Bu oyunculuğa da yansıdı. Böyle olunca da ne oluyor? Bizim mesleğimiz ehliyetsiz bir meslek, oyunculuk mesleği. Bunu tartışamayız. Hiçbirimiz de meslek polisliği yapmayız. Herkese açık bir meslektir benim için ama bu işe ruhunu, gönlünü, aklını yatırabilmiş insanların bu işe girmesi gerekiyor. Yoksa muhakkak bir yerde tökezliyoruz. Aklını, ruhunu, bedenini yatırmak ne demek? Eğitim almak demek. Bu işin eğitimi olmazsa olmaz. Son zamanlarda alaylı olmak ve okullu olmak gibi bir kavram var. İnsanlar bir kursa gittiklerinde 2-3 aylık adı hızlandırılmış oyunculuk kursu oluyor genellikle bunların ya da kamera önü oyunculuğu oluyor. Onunla da ilgili bugün birkaç şey söylemek isteyeceğim sizlere. Sorduğunuz zaman mesleğiniz ne? Oyuncuyum. Eğitiminiz? Ben alaylıyım. Hayır. Alay eski dönemlerde aslında okulun olmadığı yıllarda, konservatuvarların olmadığı yıllarda ya da konservatuvara gidemeyen insanların bir tiyatro grubuna dahil olup o dahil olduğu toplulukta asistanlık yaparak, dekor taşıyarak, ışık tasarımını öğrenerek, tiyatronun, oyunculuğun her şeyini öğrenerek bir ustanın yanında yetiştiği, bir ustaya tabi olduğu, belki biraz amiyane tabir olabilir ama biat ettiği, ustasına biat ettiği ve uzun yıllar içerisinde o alaydan, yani aslında okuldan, o tiyatronun ekolünden aslında mezun olduğu ve belli bir noktadan sonra sizi sahneye çıkarıyorlar. Önce küçük rollerle başlıyorsunuz ve yarın öbür gün başrol oynayacak noktaya kadar gelebiliyorsunuz. Aslında bir topluluğa, bir ekibe dahil olmak bizi alaylı yapar. Yani alay, bir alaya dahil olmanızı, olduğunuzu gösterir. Bu da bizi aslında bir anlamda okullu yapar. Alaylı olmak öyle 2 ayla, 3 ayla ya da 5 ayla, 6 ayla hızlandırılmış bir eğitim modeli değildir. Bu her sabah işe gider gibi tiyatroya gidip, sahneyi paspaslayıp, işte ışıklarını açıp, metninizi okuyup, size verilen ödevleri, egzersizleri kendi içinizde yapıp yetiştirildiğiniz bir yerdir. Bugün okullu olmayıp da, yani bir konservatuvar, bir tiyatro bölümü, oyunculuk bölümü mezunu olmayıp da Kenter Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Dostlar Tiyatrosu, Ses Tiyatrosu gibi büyük ustaların, rahmetlilerin tiyatrolarının, sevgili Ferhan Şensoy, Müşfik Kenter, Yıldız Hoca, Yıldız Kenter gibi hocanın, Allah uzun ömür versin, Haldun Bey Hayatta, Haldun Dormen gibi ustaların yanında yetişmiş, okullu olmayan ama işte alaylı diyebileceğimiz tonlarca oyuncu var. İsimlerini bugün Google'a yazdığınız zaman hepsini görürsünüz. Tek tek söylemeye gerek yok. Orası da bir eğitim yolu.
Oyunculuğa başlamak, oyunculuk yolculuğuna çıkmak bizi her şeyden önce iyi bir eğitimden geçirmek zorunda. Şu tarz sorular çok fazla geliyor. Bir yarışmadan çıktı, işte bir güzellik yarışmasından çıktı, bir oyunculuk yarışmasından çıktı. Bakın ne kadar parladı. Buradan isim vermeyeceğim. Çok başarılı oyuncular var mı? Evet var. Ama ne yaptılar? Bu yarışmalardan sonra çok iyi eğitimler aldılar. Gerek yurt içinde gerekse yurt dışında da çok iyi eğitimlerden geçtiler. Ve başarılı oyuncular oldular. Okullular mı? Hayır. Ama eğitim, iyi eğitimler aldılar. Gerek total, bedensel, fiziksel, ruhsal eğitimler, gerek oynayacakları rol üzerine karakterlerin yaratılması, karakterlerin ortaya çıkarılması üzerine onlarca eğitimden geçtiler. Bunları da biliyoruz. Bizim de çalıştırdıklarımız var. Hocalarımızın, arkadaşlarımızın da çalıştırdıkları var. Ne kadar şana, şöhrete ulaşırsa ulaşsın, kendisini eğitim almaktan geri bırakmayan Türkiye'nin bugün star diyebileceğimiz isimleri var. Yine eğitime dönüyoruz. Benim oyunculuk anlayışımda düşündüğüm, öngördüğüm ve inandığım şöyle bir şey var. Bugün maalesef kamera önü oyunculuğu diye bir yine popüler kültürün, kapitalist sistemin bize dayattığı, sattığı bir ürün var. Bugün hiç yoksa İstanbul'da 100'ün üzerinde, Türkiye'de de totalinde belki de 500'e yakın oyunculuk kursu sayabiliriz. Bunların kimi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, kimi bazı üniversitelerin hamilik, abilik ettiği, bazıları ise tamamen yine belki amiyane bir tabir olacak ama merdiven altı kurslar. Buralarda ne öğretiliyor? Kamera önü oyunculuğu dersi. Bugün verdiğimiz bu oyunculuğa giriş, oyunculuk yolculuğu nasıl olmalı sohbetimizde bence şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Oyunculuk eğitimi aslında temelde tek tiptir. Oyuncunun bedenini tanıması, zihnini tanıması, nefesini, fiziksel koordinasyonunu var edebilmesi, temelde sahneye veya kameranın önüne en ilkel insanı en donanımlı halde getirilmesi yolculuğuyla ortaya çıkıyor. Daha sonra da oynadığınız rol, yaratacağınız karakter, yönetmenin istediği dünyayı ortaya koyuyorsunuz. Maalesef kursiyerlere, alaylı olduğunu düşünen kursiyerlere kamera önü oyunculuğu dersi diye bir paket eğitimler veriliyor. Ben burada bu yolculuğa çıkacak, yaşı ne olursa olsun bu eğitimi alacak kişilere şunu söylemek istiyorum.
İyi bir yerde, iyi isimlerin, hocalığı olan isimlerin olduğu yerlerde her şeyden önce temel bir oyunculuk eğitimi almaları gerekiyor. Neden? Kamera önü oyunculuğuyla sahne tiyatro oyunculuğu arasında aslında bir fark yok. Oyuncu kişisi zeki olandır, aklını kullanabilendir. Buradan kaba bir tabirle şunu söyleyeceğim. Oynadığınız bir rolü, bir karakteri 1000 kişilik bir salona oynamakla, 20 metrelik bir sahnede oynamakla büyük oynarsınız, sesinizi duyurmak zorundasınızdır. Jestleriniz, mimikleriniz, hareketleriniz görünür olmak zorundadır. Çünkü herkese ulaşmak zorundasınız. Shakespeare'in söylediği gibi oyunculara tiradında bundan 400 küsur yıl önce söylemiş. En arkadaki seyirci de seni duymak zorunda diyor. Sesimiz arkaya da ulaşmak zorunda. Ama aynı rolü, aynı oyunu yarın başka bir salonda 200 kişiye, 100 kişiye oynadığınız zaman bir akşam önce oynadığınız 1000 kişiye oynadığınız jest mimiklerle, büyük hareketlerle ve o yüksek ses tonuyla oynayamazsınız. Salon küçük, sahne daha dar olduğu için seyirci bundan rahatsızlık duyar. Kamerada bunun sanki tek kişiye oynanırmışçasına oynanır halidir. Çok büyük mimikler yapmazsınız, elinizi kolunuzu çok fazla hareket ettirmezsiniz. Kamera önü oyunculuğuyla tiyatro oyunculuğu arasındaki tek fark, duygunun aynı şekilde tutulup hareketlerin küçültülüp büyütüldüğü bir fark var. Çünkü kamera sizin en küçük hareketinizi alıp beyaz ekranda çok büyük bir hale getirir. Aslında aradaki fark bu. Temel bir oyunculuk eğitimi alıp oyunculuğunuzu belli bir noktaya getirdikten sonra sizin kamerayla çalışmayı öğreniyor olmanız lazım. Açıları öğrenirsiniz, merceklerin büyüklüğünü, küçüklüğünü öğrenirsiniz, duruş, pozisyonu öğrenirsiniz. Genel plan nedir, yakın plan nedir? Kamerayla çalışmaktır bu aslında. Yani diğer oyuncuyla sahnede oynamayı öğrenmek gibi, diyalog kuruyor olmak gibi, üç kişiyle oynuyor, dekorla, aksesuarla bir bağ kurmayı öğreniyor olmak gibidir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bugün bahsetmek istediğim konular alaylı, okullu olmak, kamera veya sahne arasındaki farklar, bu eğitim yolculukları bunlar. Bunlarla beraber temelde oyuncunun duygusundan önce nefesini kontrol edebiliyor olması lazım. Aslında bir bebeği seyrettiğiniz zaman o karnının hızlı iniş kalkışı, daha sonra çok yaşlı bir insana baktığınız zaman bir koltukta otururken o göbeğinin iniş kalkışı, bizim diyafram kası dediğimiz o ince kasın Akciğerlerimize, nefes kapasitemize, onu kullanışımıza hükmetmemizle alakalıdır. Maalesef yine bugün ülkedeki oyunculuk eğitimi veren noktalarda baştan beri bahsettiğim bazı hatalardan bir tanesi de budur. Şöyle ki, maalesef öğrenciler bize geldiğinde şunu söylüyorlar. Diyaframa nefes aldığım zaman karnım hareket ediyor. Karnım hareket ediyor. Akciğere nefes aldığım zaman da göğsüm hareket ediyor. Şimdi diyaframa nefes almak diye bir şey aslında yok. Diyafram ince bir kastır, bir zar kas grubudur şu hatta. Bizim pelvis üreme bölgemizde. Bizim akciğerlerimiz bu noktaya kadar genişleyebilen organdır. Yani akciğerler burada, altında karaciğer var, onun altında böbrek var. Aslında üç boyutluyuz. Akciğer kapasitemiz kadınlarda üreme bölgesi boş olduğu için pelvis bölgesinin altına kadar genişleyebilen, erkeklerde de bu hatta kadar genişleyebilen bir kapasitesi var akciğerin. Fakat bebeklikten ergenlik noktasına geldiğimizde artık her şeyin işte kurslara koşturmalar, ekonomik sıkıntılar, işe, bir arkadaşa yetişme çabası, şehirlerin keşmekeşliği, hep kafanın doluluğu bizi o doğal yapıdan çıkarıp şu hale getiriyor. İşte bir şeye koştunuz, yetiştiniz. Hep burada kesik nefesler alıyoruz. Aslında bu noktada nefesi kullanabilmek bizler için çok önemli. Oyuncunun temel olmazsa olmazı nefesi, sesi ve bedeni. Duygu, işte öğrencilerimiz söylüyor. Hocam duygum nasıldı? Seni anlamadım ki. Seni duymadım. İyi artiküle etmedim. Diksiyonumda problem vardı, nefesimde problem vardı. Temelde bir oyuncunun eğitiminde olmazsa olmaz eğitim, nefesini kullanabilmeyi ve bedenini bununla birlikte kullanabiliyor, harmanlayabiliyor olması. Bu sebeple kurslarda çok fazla seyrediyoruz, bizlere videolar geliyor, belli bir takım kurslara davet ediliyoruz, gidiyoruz, görüyoruz. Çok ciddi eksiklikler var. İşte diyafram kasını kullanamamak, nefesi yarım kullanmak. Bu ayrıca sadece oyunculuk için değil, yarım kullanılan nefes, sadece şu göğüs kısmının inip kalkıyor oluşu ileriye yönelik yaşlılık dönemlerinde, ileriki yaşlarda da belli bir takım rahatsızlıklara neden oluyor. Çünkü doğru kullanılan bir nefes vücuttaki kan dolaşımının iyi olmasını sağlıyor. Bununla beraber sizlere bugün buradan kameranın da görebileceği bir yere uzanacağım. Bir çalışma göstereceğim nefesle alakalı. Şuradan bir şey alacağım müsaadenizle.
Genellikle egzersizleri, yaptığımız çalışmaları bizler sabah yapmaya gayret ederiz. Eğitim verdiğimiz öğrenciler, kişiler şunu söylüyor. Ya ben bu egzersizi yaptım, çalıştım ama işte hoca hiçbir işe yaramıyor. Yaramaması bu çalışmaların anatomik olarak bir arızanız yoksa çalışmaması, işe yaramaması imkansız. Ya egzersizi hatalı yapıyorsunuzdur ya da yaptığımız başka bir hata vardır. Bakıyoruz egzersiz, evet doğru yapılıyor. Ne zaman yapıyorsun bu egzersizi? Akşam yatmadan önce. İş bitti zaten. Neden? Biz egzersizlerimizi sabah, öğleden önce tercihen kalktığımız zaman yaparız ki gün içinde bu iş bir kas hafızasıdır. Oyunculuk bir kas hafızasıdır. Konuşmak kas hafızasıdır. Nefes kas hafızasıdır. Duygular bile belli bir noktadan sonra oyunculukta kas hafızasıdır. Bunun pratiğini yaparsınız, kaslarınıza belli bir takım şeyler öğretirsiniz ve hangi durum halinde vücudum ne tip reaksiyonlar veriyor? Bunları öğrenirsiniz. Meslekte ilerlediğiniz zaman evet bu durumda benim vücudum bu reaksiyonu veriyor ama bakalım yeni ne bulabilirim? Ondan sonra da zaten aslında işte kalfalık noktasını aşıp ustalık durumuna gidiyor oluyorsunuz. Sabahları tercihen aslında bir top tercih ediyoruz. Şu büyüklükte. Çok bastığınız zaman içeri gömülmeyen, yani size bir direnç gösterebilecek bir top. Ama yok mu? Sert bir yastık, bir sert bir mont, bir hırka. Yere sırt üstü uzanıyorum. Görünüyor muyuz? Mikrofonu şöyle çevirelim. Eğer boynunuz ağrırsa buraya bir havlu katlayıp boyun boşluğunuza koyabilirsiniz. Şuraya karın hattıma topu koyuyorum. Çok bastırmayalım, orayı acıtacak kadar değildi ama hafif hissetsin. Aklıma şunu söylüyorum. Diyorum ki nefes alacağım ve bu topu hareket ettireceğim. Hafifçe de basıyoruz. Nefesi alıyorum. Son noktaya kadar. Sonra topu hafif bastırarak havayı üflüyorum. Üflerseniz hissedersiniz, bilirsiniz ki çıkıyor. Sonra tekrar alıyorum. Sonuna kadar bu havanın boşalması gerekiyor.
Bunu 15 kere, 20 kere yaptıktan sonra cenin pozisyonunda önce soluma aynı şekilde baskıyı yapıyorum. Kafanızın altına yine bir parça çok kaldırmayacak şekilde bir havlu koyabilirsiniz ya da küçük bir yastık. Aynı sol şekilde böyle ve sağ şekilde de tercihinize göre 15 tane, 20 tane bunu her sabah yapmaya başladığınız zaman gün içinde zihniniz şunu söyleyecek size: buraya gönder. Yaptığım şey şu aslında. Nefes kapasitemi arttırmak zorundayım. Doğru nefes kullandığınız zaman aslında bizim biraz inandığımız yol bu. Hocamızın belki de burada da benim hocamdan yine mezun, benim üst devrelerimden bir abimiz var. Bizim hocamız Müşfik Bey, Müşfik Kenter, nefesle her şeyin çözülebileceğine inanıyordu ve gerçekten de sahnede biz birçok şeyi nefesle, çok fazla duyguyla boğuşmadan ya da karakterle boğuşmadan, tabii bu anlattığım şey, anlattığım eğitimlerin de çok ilerisinde bir nokta. Nefese birçok şeyi yüklüyoruz. Konuşacağım kadar nefes alıyorum. Küçük nefeslerle aralara giriyorum ve bunları kırıp farklı hale getirdiğimiz zaman farklı karakterler yaratıyoruz. Şöyle de bir hayalim var. İşte nefes izi diyorum ben buna, hocadan kaynaklı. Ben oynadığım rollerde bu adam böyle yapar mı? İşte karakter yaratmak dediğimiz bizim. Şöyle oturur mu, böyle konuşur mularla boğuşmak yerine ben Abdül, belli bir nefes ritmim var. Oynadığım karakterde oynayacağım karaktere göre benim nefes ritmimin dışında yeni bir nefes ritmi tanımlıyorum. Onun nefes ritmiyle çalışıp rolü çıkarmaya çalışıyorum ve kendi kendine bambaşka bir karaktere dönüşüyor. Ne oluyor? Postürünüz değişiyor, konuşma biçiminiz değişiyor, tonlarınız değişiyor. Bu tabii anlattığım şey bugün konuştuklarımın üstüne çok daha ileride belli bir, haddim olmayarak söyleyeyim, işte belli bir ustalık seviyesine ulaşmaya başladığınız dönemlerde size gelmeye başlıyor. Ama ondan öncesi söylediğim gibi eğer bir oyunculuk yolculuğuna çıkacaksanız bu işin olmazsa olmazı eğitim. Ne anlattım? Alaylı olmak, okullu olmak. Alay bir okuldur. Alay 3 aylık bir kurstan Mezun olmak deyip çıkıp ben alaylıyım demek değildir. Alay çok uzun yılların getirisidir. Bir okul okumak gibidir alaylı olmak. Kendimize 2 ay kurs alıp 3 ay kursa gidip alaylı demeyeceğiz. 3 aylık kurslar kötü değil, iyi. Ama temel bir şey öğretir size. Sonra bunun üzerine devam ediyor olmak zorundasınız. Bugün oyunculuk yolculuğuna çıkacaklar için şunu söylemeliyim. İyi dans edin, yabancı dil öğrenin, bisiklet binin, voleybol oynayın, kılıç kullanın, at binin, paraşütle atlayın. Bunlar sadece yarın öbür gün size böyle bir rol gelir diye değil. Bedeninizle olan, ruhunuzla olan ilişkinizi iyi kurgulamak anlamında donanımınızı arttırın. Kitap okuyun, çok seyredin, tiyatro seyredin, sinema seyredin, yurt dışına gidin, müzeler görün. Bu bizim görgümüzü, kültürümüzü arttırıyor. Bu arttıkça zihnimiz farklı bir aydınlanmaya gidiyor. Oynayacağımız rollerde yepyeni kapılar açabiliyor bize. Donanımımızı arttırmak zorundayız. Yeni nesil için çok daha da avantajlı, bir o kadar da zorlu bir mücadele olan işte dijital dünyanın getirdiği diziler, onlarca tiyatro topluluğu ama rekabet de çok fazla. Donanımdan kastım ne? Bu donanımları okulda yapmamız gerekiyor. İyi şarkı söylemelisiniz. İyi şarkı söylemekten kasıt müthiş sese sahip olmak değil, duygusuyla söyleyebilmek. Spor yapmalı oyuncular. Çünkü oyunculuk bir sporcu disiplininde gerçekleşiyor. Her gün belli saatte salona giriyorsunuz, belli bir saatte sete giriyorsunuz, saatlerce egzersiz yapıyorsunuz. Beliniz, kas yapınızın kuvvetli olması gerekiyor. Bir sporcuyu oynayacaksınız diye değil. Sağlam bedenlere sahip olmak zorundayız. Sağlam bir zihne sahip olmak zorundayız. Mücadele çok büyük. Donanımımızı biz okulda ne kadar iyi hale getirirsek, yarın öbür gün mezun olduğunuz zaman ya da bir kurstan çıktığınız zaman, bu işi ben bir maratona benzetiyorum. Ayakkabınızın bağcığı iyi bağlanmış, işte taytınız, şortunuz iyi sıkılmış olmalı ki donanımımız bizim bunlar. Yarın öbür gün maratonun 5. kilometresinde ay dur ayakkabının bağcığı açıldı deyip eğilip bağlama şansımız yok. 100.000 kişi start alıyorsunuz artık. 10.000 kişi dur ayakkabımı bağlayayım derken sizi geçip gidecektir. Bugün Türkiye'de çok fazla oyunculuk okulu, çok fazla kurs, çok fazla ajans var. 80 milyon, 85 milyon ülkenin nereden baksanız bir 10 milyonu ajansa kayıtlı. Herkes bir yerlerden bir şeyler olmak istiyor. Biz ne olacağız? İyi eğitimli olacağız.
Benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Çok temel bir takım bilgilerden bahsettim. Eğer ki bu videoyu, yayını seyrederseniz, merak ettiğiniz bir şey olursa da üniversitemizin tiyatro bölümüne mail yoluyla da ulaşırsınız. Elimizden gelen desteği veririz. Teşekkür ediyorum.